Sevgili Şehrin Sesi izleyicileri, şimdi de Gaziantep'te faaliyet gösteren İMETSAN Elektronik'e konuk oluyoruz. Ve yanımızda da Sayın İbrahim Çoban Beyefendi bulunmakta. İbrahim Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben İbrahim Çoban, Gaziantep doğumluyum. 1961 Gaziantep doğumluyum. 1970'ten beri bu meslekte, bu sektörde hizmet veriyoruz.
Peki İbrahim Bey, bize kuruluş öykünüzden ve faaliyet alanlarınızdan bahseder misiniz?
1970'te bu mesleğe girdim. Oto elektrikçisi olaraktan girdik. 82'ye kadar oto elektrikçiliği falan yaptık. Arabaların elektrik işlerini, tesisat işlerine baktık. Zaman geçti, baktık. Askerden sonra bir iş yeri açtım. Baktım araçlarda teknolojik değişiklikler oluyor. Böyle elektronik şu beyinlerden falan çıkmaya başladı. İki oğlum var. Ben elektrikçi olduğum için baktım araçlarda da elektronikler oluyor. Yavaş yavaş elektronik parçalar çıkıyor. Çocuklarımı okuldan aldım. Elektronik üzerine yönlendirdim. Onlar elektronikçi ustası oldu. Bir tanesi kamyon tır üzerine, ticari araçlar üzerine, bir tanesi de küçük arabalar üzerine hizmet veriyoruz. Türkiye'nin dört bir yanından gelen beyinleri garantili vaziyette bakımlarını yapıp gönderiyoruz. Şu beynin fiyatı servisten alırsan 18 milyar artı KDV. Şu beynin fiyatı. Biz bunu 750 TL'ye 1 milyara tamir edip araçları takıyoruz. Hemen araç sahibi kazanıyor, hemen kendim kazanıyor, hemen devletim kazanıyor. Yani bizim paramız Avrupa ülkelerine gitmiyor. Burada kendimiz başarıyla Türkiye'nin dört bir yanına hizmetlerimizi veriyoruz. Garantili vaziyette yapıp gönderiyoruz.
İbrahim Bey, mesleğinizle alakalı eğitimler de veriyor musunuz?
Hani biliyorsun eskiden derlerdi, bizim Antep'te bir söz vardı Uygar Hanım. Babalarımız getirir bizi verirlerdi. Eti senin gemiği bizim, eti senin gemiği bizim diye çocuğu yetiştiriyorlardı. Şu anda Antep bölgesinde sanayisinde 10-15 kişi burada yetiştirdiğim böyle meslek sahipleri var. Baya güzel yerlere geldiler. Ondan sonra bu çıraklık eğitim, elektronik meslek lisesinde okuyan çocuklara bir gün okula gidiyorlar. 5 gün burada onlara biz eğitim veriyoruz, onlara eğitiyoruz. Elektrik, elektronik mühendisi olarak yetişiyorlar. Onlar da bir meslek sahipleri oluyor, onlar da bir yerlere geliyorlar. Ondan sonra bu Arap ülkelerinde Suudi Arabistan, Katar, Dubai, Amman, bunlara Ürdün, bunlara da kurs verip, staj yapıp öğretiyoruz, eğitiyoruz, eğitim veriyoruz. Her biri de bizim gibi böyle bir meslek sahipleri oldular. Yetiştiriyoruz işte. Hemen millet şey yapıyor, mesleksiz kalmıyor. Bir iş sahipleri oluyor. İşte çok şükür böyle şeylerimiz var, yani örneklerimiz var.
Bir araç beyinleri az önce anlattığım gibi en ucuzu 7-8 milyar artı KDV falan. Biz de bunları tamir yolundan uygun fiyata araç sahiplerini kazandırıyoruz. İyi bir katkımız var. Kendi öyle görüşlerimiz öyledir çok şükür. İyi bir hizmetimiz var. Şimdi bizde iki tane firmanın ismi İMETSAN Elektronik. Öbür bir firma da Betasan, binek ticari araçlar. Yani kamyon tır üzerine ağır ticari araçlar. İMETSAN'da küçük binek ticari araçlar, binek araçlar, taksi vesaire gibi böyle bir şeyler. Bir tane Adem Usta var oğlum. O binek araçlardan sorumlu. Öbür oğlum Yusuf Çoban var. O da ticari araçlar, ağır ticari, kamyon tır bölümünden şeyli. Onun için böyle hizmet veriyoruz.
Peki İbrahim Bey, kaç kişilik ekiple hizmet vermektesiniz?
Şu anda 15 kişi üzerinde çalışıyoruz. 15 eleman var. Benden beraber dahil komple 15 kişiyiz.
İleriye yönelik hedefleriniz nelerdir?
Daha güzel bir yerlere geçtirmek, güzel güzel elemanlar yetiştirmek. Hani en azından işsizlik, çocuk okumuş, okuyamamış, lisede başarısız olmuş. Geliyorlar işte diyorlar ki usta bu okumadı. Abi bunu da sizin gibi bir usta yapın, eğitin diye. Hani az önceki anlattığım gibi eti senin gemiyi bizim gibi <laughs> getiriyorlar.
Peki izleyicilerimize ne gibi önerilerde bulunmak istersiniz?
Önce araç sahiplerine benim şunum var. Arabanın, araçların motorunu yıkatırken orada şu beyine dikkat etmeleri lazım. Bu su geçerse bir insan kanser olur. Yani bunun pek uzun ömürlü yaşamı olmaz, sağlıklı olmaz. Bunların da en büyük düşmanı beynin de motorların, araçlarını yıkatırken bu beyinleri koruma altına almaları lazım.